Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir örnekle geldim sizlere. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Uzun bir zaman oldu video çekmeyeli. Son videom sanırım köyde çekmiştim. O da güzel bir anı olarak onu da sizinle paylaşmıştım. Beğeni ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bugün yazmamızın üstüne, pardon yazmamız gül kurusu, üstüne çiçeklerinden aynı renk olan pembe renk kullanacağım. Sarı ve aynı renginden çimenini yaptım arkadaşlar. Üstüne sarı pembe çiçeklerini yaptım. Hadi bakalım hep birlikte yapmaya başlayalım. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arada üç, altı, sekiz tane pırpır yaptık arkadaşlar. bir, iki tane zincir çekip bir tane trabzanla arada bir tane tığ batısı bırakıp ikinciye trabzanla batıp kapatıyoruz arkadaşlar. Buraya beş tane trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. beş tane trabzan yapıp üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip yazmamı ters döndürüyorum arkadaşlar. İlk trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip tekrar döndürüyorum. İki tane iki defa dolayıp ikişer ikişer çıkıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aynı trabzanın tepesine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip aynı yuvanın içine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir iki defa dolayıp yine aynı yuvaya kapatıyorum. İkişer ikişer kapatıp dört tane zincir çekip trabzanın tepesine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapattım arkadaşlar. Ve burada bir, iki, üç tane zincir çekip bir tane trabzanla batıp kapatıyorum.
İki defa doluyoruz bu sefer. iki, iki ve iki kapatıyorum. Yine iki defa dolayıp ikişer ikişer kapatıyoruz. Bu sefer yaprağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Hep ikişer ikişer kapatıyoruz. beş defa olana kadar. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki defa dolayıp aynı yere batıp kapattım. iki, iki ve iki kapattım. Bu da bir, iki, üç tane zincir çekip son trabzanımızı sekiz tane sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne. Sonuncu yuvanın içine kapatıyorum. Burada bir, iki tane zincir çekip bir tane trabzanla arada bir tane tığ batısı bırakıp ikinciye batıp kapatıyoruz arkadaşlar. üç tane zincir çekip trabzan tepesini kapatıyorum. Ve bir tane trabzanla bir sonraki tığ batısına girip kapattım. Üstüne üç tane zincirle pırpırımı yaptım. Tekrar bir tane trabzan. Ben sekiz tane ara verdim arkadaşlar. Sizin için azsa fazla yapabilirsiniz. Tekrar üç tane zincir çekip trabzan tepesini kapattım. Evet arkadaşlar, bunu böylece bırakıp çiçeklerini yapmaya başlayalım. Çiçeğimizin yuvası böyle arkadaşlar. Şimdi tekrar pembe iple yapacağız. Siz isterseniz üç renkte yapılabilir ama ben iki renk kullandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi tığıma sabitleyip yaptığımız üç zincirli yuvanın içine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yuvaya.
Arada üç tane zincir çekip diğer yuvaya geçiyoruz arkadaşlar. Ben sadece üç tane pırpır yaptım. Çiçeği küçük olsun diye. Siz isterseniz daha da fazla yaprak yapabilirsiniz şuralara. Ama ben küçük sevdiğim için öyle yaptım. dört beş tane zincir. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yuvanın içine kapattım. Üstüne sıkıca bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Ben hemen fazla iplerimi yakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel, çıtı pıtı, çok hoş bir oya. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Şöyle göstereyim son halini sizlere. Ütüleyince çok güzel duruyor. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.